Arkadaşlar hepinize merhaba. Bu videomda sizlerle birlikte başlıkta ve kapak fotoğrafında gördüğünüz gibi Türkiye'de, hatta çoğu dünyada birçok kısa film ödülü alan bizim bir tane çekilen bir Nefesini Tut adında kısa filmimiz var. Çoğunuz bundan haberdar değildiniz. Buna bir tepki videosu çekeceğiz. Tepkiyi kötü anlamda algılamayın. Film gerçekten muazzam olmuş. 9 dakikalık ve kısa kısa bir film. Gerçekten bu Türkiye'den mi çıktı diyeceğiniz ve size gerçekten hayatı anlatan güzel bir kısa film olmuş. Emin Murat Kılıç'ın kaleminden çıkan bir tane film. Ben size bunun kısa kısa açıklamalarını zaten yapacağım. İsterseniz biz direkt videomuza geçelim. Dostlar şimdi şu kulaklığımızı takalım. Ondan sonra da şu kısa filmimizi bir başlatalım.
Bunu ne zaman yaşamaya başladınız?
Aslında bu sabah başladı. Arabayla işe gidiyordum. Radyoyu dinlerken fark ettim.
Müfredatımız en son sınav sistemine uygun zaten. Aynı zamanda okulumuzda biz öğrenci bazlı eğitim veriyoruz. İstedikleri bölüme yerleşebilmeleri için öğrencilerimizi velileri resmen düdüklüyoruz. Bir de ezberletiyoruz her şeyi ki sınavı kolay geçsinler. Yetenekleri falan hiç umurumuzda değil.
Sadece nefesinizi tuttuğunuzda mı oluyor? Sonra hemen buraya geldiniz.
Yani bu halde işe gidemezdim. İzin aldım ben de.
Çok ilginç. Bunu benim de görmemin sakıncası var mı?
Yo.
Dostlar bu arada ben ufaktan bir size anlatayım, anlamadıysanız. Bu adam zaten ilerleyen zamanlarda göreceksiniz. Ufaktan ben size söyleyeyim. Şimdi ben gelip size burada bir şeyler anlatıyorum ya. Bu adam nefesini tuttuğunda aslında söylemek istediğim, yani ağzımdan çıkan değil de içimden geçenlerin hepsini görebiliyor. Böyle bir yeteneği var. İsterseniz devam edelim. Zaten şimdi göreceksiniz siz bunu.
Ben de denemeyelim. Sağlıklı olmaz.
Sıcak insanlarla dolu bu coğrafyayı diktatör rejimlerden ve iç savaşlardan kurtararak kardeş ülkelerimizin huzur içinde yaşaması işimize gelmez. O ülkelerde çatışmalar olacak ki biz silah satalım. Diktatörü de düşmanı da hep biz yarattık. Bir de üstüne bu ülkeleri borçlandırıp bize bağımlı hale getirdik. Barış getirme ayağına ne kadar petrol ve kaynak varsa hortumladık. Ve insanlık için teknoloji ve sağlık alanında da çalışmalarım...
Kola ile hayatı keşfet. Buz gibi bir kolayla sen de kalp hastası, diyabet, kanser olma şansını yakala. Kola. Karbondioksit emdirilmiş şekerli su.
Yeşil Şelale evlerine gelin. Ömür boyu borca girerek haddinize olmayan lüks evleri alın ve kendinizi zengin zannedin. Huzur ve prestij İstanbul'da buluşuyor.
Şimdi de oldu mu?
Size en uygun ödeme koşullarıyla kira öder
Oldu.
Konuşalım.
gibi evinize.
Asıl zaten burada. Burada zaten tamamen anlıyorsunuz. İzleyin bakalım. Ben de rahat oturayım.
Günaydın Güray, ne haber?
İyidir, senden ne haber?
Günaydın gerizekalı.
Bu salak da hep bana bakıyor.
Heh, geldi yine benden daha fazla maaş alan piç.
O pantolonu 3 gündür giyiyorsun.
Bugün de bütün işlerimi sana kitleyeceğim.
Karının evde yalnız olduğunu mu zannediyorsunuz?
Güray ne haber?
İyi Metin Bey, siz nasılsınız?
İyi sağ ol, kolay gelsin. Sunumu akşama bitirebileceksin değil mi?
Biter diye tahmin ediyorum.
Tamam ama bak eğer sıkışırsan arkadaşlarından yardım iste, tamam mı? Unutma, unutma biz bir takımız. Ben de sabahtan akşama kadar bu takımı gaza getiriyorum. Yoksa gaza getirmezsem sabahtan akşama kadar 12 saat sizi burada nasıl tutacağım ha? Bir yandan da ne yapıyorum biliyor musun? Sanki şirket hepimizinmiş gibi yapıyorum. Siz köle olduğunuzu anlamayın diye ya. Ama işte nerede? Sana 3 kuruş maaş veriyorum, ben milyonları kazanıyorum. Hiçbir şeyin farkında değilsin. İbretlik malsın, mal, mal. Ya? Oh, karının memeleri de güzelmiş ha. Ne? Eşine iş arıyordunuz ya.
Dostlar aslında bu tamamen gerçek hayat, biliyor musunuz? Bu adam tamamen bir kapitalist düzene geçirmiş. İki de insanların gerçekten bu kadar bencil, insanların bu kadar birbirini kullanmaya meyilli ve kötü huylarını burada anlatmış. Ben gerçekten bayıldım bu dakikasına kadar. Daha zaten devam edeceğiz.
İstiyorsan bizim muhasebede uygun bir pozisyonda iş verelim hanımefendiye.
Yok Metin Bey, teşekkür ederim. Düşünmüyoruz.
Bak benden çekinmenize gerek yok. Yani istiyorsan başka bir pozisyonda da şey yapabilirim karını, emin ol.
Biliyorum, biliyorum.
Ha.
Teşekkür ederim.
İyi tamam, sen bilirsin. Hadi tamam o zaman. Bitirince gelirsin, tamam?
Tamam.
Hadi kolay gelsin.
Abla bir su versene ya.
Tamam, getiriyorum Güray'ım.
Hey, ben de buradayım.
Ben de geziyorum. Sizden aşağı kalmıyorum bir kere.
En doğru benim görüşümdür. Benim gibi düşünmeyen herkes salaktır, hatta ölmelidir.
Akıllıyım ben, bilgiliyim ben.
Kaslarım var kızlar. Bakın kaslarıma.
Bok iç bok.
Efendim hayatım.
Hayatım mutfağın penceresini açık bırakmışsın yine. Kaç defa dedim sana ya, çocuk hastalanacak. Açık bırakma şunu.
Çok özür dilerim ya, unutmuşum. Bir dakika ya, sen bunun için mi aradın beni?
Aslında seni neden aradım biliyor musun? Ofiste olduğundan emin olmam gerekiyor.
Burada yıkıldım ben ya.
Oğlum. Gel. Torunum kimle kalacak peki?
Hiç bilmiyorum anne, hiç bilmiyorum. Daha çok küçük. Annesiyle kalsın biraz. Sonrasına bakarız.
Ah güzel yavrum benim. Oğlum sen hiç merak etme. Her şey düzelir, her şey yoluna girer.
Anne.
Söyle yavrum. Güray. Oğlum. Sanki senin benden sakladığın başka bir şey var ha? Güray'ım. Oğlum. Oğlum ne derdin var? Ne derdin var anlat. Anlat birlikte deva bulalım. Oğlum. Güray'ım.
Aç. Aç kapıyı. Sen benim kıymetlimsin. Sen benim bir tanemsin. Ah güzel oğlum, kıyamam sana. Güray'ım. Aldığın nefesten daha önemli bir şey yok. Oğlum.
Dostlar, kısa film bu kadardı. En son da şeyi fark etmişsinizdir. Zaten beni de en çok duygulandıran nokta o. Adam nefes alıyor. Annesinin yalan söylediğini, hani bunu istemsiz olarak yapıyor. Bakıyor annesi gerçekleri söylüyor. Ağzından çıkanlar ve içinden geçenlerin hepsinin aynı şey olduğunu görüyor. Ve hayatta bir insana en çok değer veren şeyin annesi olduğunun kısa mesajını veriyor. Gerçekten muazzam, gerçekten ben buradan Emin Murat Kılıç'ı alkışlıyorum. Mükemmel bir film olmuş, kısa film olmuş. Dünyada kaç tane sinema ödülleri almış, kaç tane festivalde, sinema festivallerinde birinci olarak gösterilmiş fakat Türkiye'de ilk 30'a dahi girememiş. Bu kısa film 3 ay önce falan çekiyor galiba. Emin Murat Kılıç bir tane röportajında şey diyor. Ben diyor bu kısa filmi çekme diyor böyle bir fikrim var diyor. Adam kendisi zaten reklamcı, reklam işi yapıyor böyle. Ama diyor oyuncu lazım diyor, ekipman lazım diyor. Ondan sonra kamera lazım diyor, araba lazım diyor. Bunları çekmek için ben artık diyor bunlar için düşündüm, taşındım ve eşime ben bunu söyledim diyor. Eşi de tamam demiş. Daha çocuğu doğum yaptıktan 40 gün sonra, daha çocuğunun 40'ı çıkmadan bu Bursa'dan İstanbul'a geliyor bu adam bu filmi çekmeye. Şeyleri topluyor. Oyuncuları topluyor. Oyuncular tek tek gidiyor. Oyuncular senaryoyu gönder diyor. Fakat bu adamın da hala senaryo yok. Yalnızca fikir var. Diyor ki senaryomu yazdım, bunları gönderdim. Evde tanıdıkları bir tane kadının eviymiş, gittim misafirliğe diyor. Eve bir baktım diyor. Ev güzel diyor, artık diyor. Filmi çektik diyor. Kurgusunu ben yaptım diyor. Ve bu kadar da ben başarılı olacağını bilmiyorum diyor. Çok yerden çok muazzam şekilde ödüller alıyor ve ülkemizi teslim ediyor birçok ülkede. Muazzam bir kısa film ve ben bunun üzerine bu kadar harika anlatılacak bir kısa film görmedim. Eleştiri var. İşte insan sevgisinden bahsediyor, kapitalizme geçiriyor ve muazzam. Yalnızca ben buradan bu adamı alkışlamak istiyorum. Dostlar isterseniz Emin Murat Kılıç'ın röportajını da şuradaki ben kartlara koyarım. Gidip kartlardan izleyebilirsiniz. İnanın bu şey aslında bu adamın düşüncesi neymiş biliyor musunuz? Şu Bir gözlük olsun. Bu gözlüğü insanlar taktığında insanların gerçek yüzlerini görebilsin. İnsanların içinden ne geçiyor bunları duyabilsin adında bir fikir varmış en başta. Ondan sonra demiş ki bakmış, araştırılmış, böyle bir fikir ortaya çıkılmış ve yapılmış. Bu adam da demiş ki bu adam nefesini tutsun. Take a breath. Yani yabancılara da çevrilmiş. Yabancı dallarda da bildiğiniz gibi ödül almış. Ondan sonra işte adam böyle bir gücü olsun demiş. Böyle bir düşünceyle çekmiş bu filmi ve gerçekten muazzam olmuş. Ben film bittiğinde gerçekten çok çok duygulandım. 9 dakikalık kısa film. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Eğer ki böyle bildiğiniz çoğu kişinin de duymadığı kısa filmler veya bu tür tepki videoları çekmemi istiyorsanız aşağıya yorum olarak belirtebilirsiniz. Film hakkında düşüncelerinizi de kısa film hakkında düşüncelerinizi de aşağıya yorumlara yazın ki birlikte bunun hakkında tartışabilelim. Ben filmi çok beğendim. İzlemek için de aşağıdaki şeylere gidebilir. Aşağıda link bırakacağım. Oraya da gidebilirsiniz. Son olarak aşağıya Discord sunucum var. Eğer ki benimle birebir bağlantıya geçip fikir almak, fikir danışmak veya benimle konuşmak istiyorsanız Discord sunucuma gelebilirsiniz. Bu videomun sonuna geldik. Ortadaki bağlantıdan kanalıma abone olabilir. Burada ve burada çıkan videolardan da diğer videolarımı izleyebilirsiniz. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.